Karadeniz bir süredir yağışlara teslim olmuştu ama bugünlerde güneş kendini göstermeye başladı.
Ordu'da kuvvetli yağışlardan sonra güneş bugün yüzünü gösterdi. Tabii güneşi gören balıkçılar durur mu? Onlar da rıhtıma geldiler ve balık tutmaya başladılar. Şimdi onlara hadi gelin birlikte soralım. Bugün Ordu'da güneş açtı. Siz de bunu fırsat bildiniz. Peki durum nasıl şu an?
Durum iyi, güzel. Eğleniyoruz. Takılıyoruz işte. 3-5 tane yakaladık balık. Havada valla bir haftadır buradayım. İlk defa bir güneş açtığını gördüm. Yani Kuşadası'ndan geldim buraya tatile ama tam zaman denk getiremedik. Demek ki denize menize giremeyeceğiz herhalde burada. Ama güzel olmuş yani. Liman da güzel olmuş. Bir 15-20 sene falan oldu buradan gideli. Deniz kenarı da çok güzel olmuş. Yani bisiklet yolu falan.
Olta balığı tutkunları bunun bir hastalık gibi olduğunu söyledi.
Keyifli mi balık tutmak?
Tabii canım, hastalık. Yani keyiften öte hastalık. Yatamıyorsun yani.
Adeta bir terapi seansına girmiş gibi günlük stresini atmak isteyenler rıhtımda yerlerini aldı.
Biz bunu günlük bir stres atma, bir hobi olarak yapmak koşuluyla bunu yapıyoruz. Tüm arkadaşlar da aynı düşünce içerisindeler. Bu bizde bir alışkanlık haline geldi. Bir terapi gibi oluyor. Belki 100 tane doktora 1000 tane ilacı bedeldir buradaki havanın atmosferi. Bunun için de biz günübirlik müsait olduğu sürece bu işi yapıyoruz zevkle.
Peki bugün kaç tane balık tuttunuz?
Tuttuğum balık istavrit olarak ben tuttum. Bir tane sargan var. Yani şu anda tavalık çıkmış durumda. Öyle diyebilirim.
Öyle ki Ordu'yu çok beğenenler evini de buraya taşımak istiyor.
Şu an birkaç tane tuttum işte. Geldik, vakit geçiriyoruz burada. İstanbul'dan geldim ben kızım yanına.
Peki nasıl, Ordu güzel mi? Keyifli mi burası?
Çok güzel. Ben Bitlis'te olduğum halde burayı çok beğendim. Hatta evi bile getirmeyi düşünüyorum yani oraya.